Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda yağmur yağıyor. Ee, koyunlar yağmurda durmaz. Ee, biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz de öğrenmiş olun. Ee, yağmur yağdı mı e, ot ne kadar güzel olursa olsun e, ve yer ıslak olduğu için koyun pek e, otlamıyor. E, şükür yağmur yağdı. E, birkaç gündür sürekli rüzgar esiyor. Sürekli rüzgar esiyor. E, sert rüzgar esiyor. Rüzgar arkadaşlar yeşil otu öldürüyor. Yani yeşil otu kurutuyor, toprağı kurutuyor. Ee, yani otun eh, çabuk sararmasını, işte otun büyümesini engeller. E, yağmurla beraber tekrar e, canlılık gelir inşallah. E, tarlalar falan da bir e, hiç boy atamamıştı zaten. E, bu yağmur da baya bir e, güzel oldu. E, tarlaların olduğu kısım şu aşağısı. Oraya görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada boz şekilde tutmuş. Bu da arkadaşımız Hakan. E, yağmur güzel oluyor yani böyle. E, yağmurlu havalar biraz zordur ama e, sonrası güzeldir. Sonrası tatlıdır bu işin. Yani yağmur zor verir size. Koyun durmaz. O tarafa gidersiniz, bu tarafa gelirsiniz. Koyun ıslaktır, yeri otlamaz. Ama bir iki güneş yedi mi yer, güneş sırtına vurdu mu, ısındı mı ot o zaman yeniden çiçek açar. E, yeniden boy verir yani ot yeniden yeşerir. Arkadaşlar şöyle oturalım. Çünkü ayaklarım ıslanıyor. Kimse ıslanmak istemez tabii bu havada. <laughs> Hem koyunun önünde hem de ıslak e, kötü olur yani insan hastalanır. Zaten dün biraz hastaydım. Bugün şükür biraz iyiyim. Eğer dikkat etmezsem hastalanırım. İstemem yani hasta olmayı. Kim, kim ister ki? Evet arkadaşlar, yağmurun yağışı böyle. E, köpeklerimiz sürünün içinde. Aslında şurada çay içiyorduk. E, bir işte çay yaptık. Bir şeyler, işte peynir falan bir şeyler atış- atıştırdık kahvaltılık. Ee, tam o sırada yağmur başladı. Allah'tan ki biraz geç başladı. Biz de çayımızı falan içtik. Ve ben koyunun önüne geldim. Sonra da arkadaş çayı işte tabakları falan topladı. Eşeğin heybesine koydu. O da geldi. Ee, çayımızı içmişiz. Depo full. Yemeğimizi de yemişiz. <clears throat> Saat yaklaşık üç. Ee, akşam saat e, sekize yedi buçuk sekize kadar koyun otluyor. Ee, sekiz dersek e, üç, beş, beş saatimiz var arkadaşlar. beş saat koyun biraz yoracak bizi bugün. Ee, hayırlısı olsun, ne diyelim. Kötü olmasın da biraz da biz de yorulalım, ne olacak yani. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz yağmuru. Buranın yağışları bile böyle güzeldir arkadaşlar. Karadeniz ikliminin e, etkisi altındadır bu bölge. E, şu şöyle bakarsanız arkadaşlar, o en uçta ufukta görünen dağlar Karadeniz dağları. E, Zaten dağların e, dik olmasından e, anlarsınız.
E, burası bu tarafta arkadaşlar Erzurum şu tarafta kalıyor. E, şu tarafta Kars arkadaşlar. E, böyle bir üçgende işte. Bu Doğu Karadeniz'in e, iklimi etkisi altında bu bölge. İyi ki de <laughs> etkisi altında. E, hem Kars'ın e, verimli otu, Erzurum'un e, çeşitli bitkileri olan verimli otu, hem de Karadeniz'in yağışlarıyla birleşince e, güzel oluyor. Hayvan iyi gelişiyor burada. Kuzular iyi gelişiyor, koyunlar iyi gelişiyor. Etleniyor hayvan yani. Hayvan yazık. E, zaten kışın insanların elinde sürekli aç kalıyor. E, ne kadar biz e, çok yem versek de hiçbir şey onun kendi otlaması gibi olmaz. Yani besi yapmadığınız sürece hiçbir şey e, onun e, kendi doyurması, kendisinin otlaması, işte böyle çiçek. E, bu çiçekleri arkadaşlar parayla bulamazsınız. Bunlar yeşerir, bu doğada ancak bulunur. Parayla böyle bir e, yeşillik falan derseniz ki ben alayım hayvanım yesin, bulamazsınız böyle bir şey. Ancak merada baharın zamanı geldiğinde hayvan gider yer. E burada da şükür işte hayvan bunu e, bol bol yiyor. Bol bol yiyince de hayvan güzel et alıyor, gelişiyor. Yani bir çoban için bunlar çok önemlidir, çok kıymetlidir. E, sonuçta emek veriyorsunuz. Emeğinizin karşılığı da hayvanınızın e, etli olmasıdır, iyi olmasıdır. E, arkadaşlar mesela e, bir koyun zayıf oldu mu ne kadar iyi olursa, ne kadar ırkı güzel olursa olsun o koyun e, iyi göstermez yani kendini. Zayıf, kemik bir şey olur yani. İnsanda nasıl elbise önemliyse e, bir elbise nasıl bir insanı değiştirebiliyor. Değiştirmek ama dış görünüş bakımından. Tabii insan ruhunu hiçbir şey değiştirmez. E, elbiseler nasıl insanın dış görünüşünü değiştiriyorsa e, hayvanın da aynı şekilde arkadaşlar, onda et. Etli oldu mu hayvan bir başka görünür. E tabii et de yani ırkını değiştirmez hayvanın. Ne kadar etli olursa olsun e, ırkı kötüyse kötü hayvandır yani. Sadece biraz etli olur, güzel durur, odur yani. Yani mesela şurada duran mor koyun arkadaşlar, şöyle biraz yakınlaştırayım. E, şöyle bir yakınlaştırayım ben. Şu koyun. Güzel bir koyundur, mor, kara kuyruk. Güzel kuzuları oluyor bu koyunun. E, bu arkadaşlar şişek. Bu, bu sene yavru attı. Ondan bayağı bir zayıfladı, şey oldu. Ama şimdi gayet güzel. İnşallah seneye çok güzel bir koyun olacak. Evet. Biz de arkadaşlar sürekli bunların hesabını yapıyoruz işte. E, koyunlar işte bahar, bahar olsun da çıkalım yaylaya, çıkalım kışlaya, meraya. E, bahar oluyor, yaz olsun da işte kuzularımız gelişsin falan. E, yaz olunca e, bu sefer de başlıyoruz kış hazırlıklarına, sonbahar hazırlıklarına. Bu sefer de işte koyunlarımız koça gelse, koyunlar koça geliyor, koçunu alıyor. Bu sefer de işte o kuzularımız ne zaman doğacak, ne zaman doğacak. İlk kuzunun heyecanı e, belki de insanların ilk e, E, çocuğunun heyecanı gibidir. Yani bir sürünüz var düşünün. Yani mesela diyelim iki yüz, üç yüz, beş yüz her neyse yüz, elli tane, on tane fark etmez. E, koyunlarınız var ve bunlardan ilk bir tanesi doğum yapacak. E, bunu dört gözle beklersiniz arkadaşlar. Çünkü onun e, sağ salim bir şekilde doğması bütün sürünün aslında sağlıklı e, olduğunu gösterir. E, kuzunuz sağ salim doğduğunda işte çok sevindirir insanı. Bir emeğin karşılığı <clears throat> daha alınmış olur. Ondan sonra kuzunun bakımıdır, yemidir falan. Bunları da inşallah e, seneye artık e, anlatırım. Biraz daha böyle e, komların içinde işte nasıl baktığımızı, kuzuları nasıl ilk emzirdiğimizi, işte nasıl ayırdığımızı hepsini anlatacağım inşallah. Tabii ölmezsek, <laughs> ölürsem de başkası anlatır herhalde. Yani kimse boş bırakmaz bu işleri. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size koyunları. Evet. Koyunlar şu anda yağmurda durmuş. Siz böyle durduklarına bakmayın arkadaşlar. Yağmur bitsin. Siz o zaman izleyin filmi böyle. E, tabii o zaman video çekemeyeceğim. Aslında çekmek isterim de işte biraz koyuna çok bağırıyoruz. İşte o tarafa ses, bu tarafa ses. Hani bir nevi rahatsız etmek istemem sizi. Ee, bir süre yoracak bizi. Olsun. Bu da iş, bu işin cilvesi. Nasıl güneş vuruyorsa sırtına oturup yatıyorsak, uzanıyorsak, yağmur yağdığında da biraz o tarafa bu tarafa gidip geleceğiz. Sağlık olsun artık. Evet arkadaşlar, e, tekrardan söyleyeyim. Burası Şenkaya. Arkadaşlar burada meralar çok büyük. E, mesela diğer yerlere nazaran gerçekten meraları çok büyük. Mesela burada mera dağıtımı gayet adaletli bir şekilde yapılmış arkadaşlar. Mesela bizim Iğdır gibi değil. Iğdır'da işte e, mesela köy hangi dağın dibindeyse o dağ o köyündür falan, öyle bir e, şey var. E, zorbalıkla öyle bir saçma sapan kanunlar var. Kim eskiden çok sopa sallamışsa, adam vurmuşsa, adam dövmüşse o kadar çok yer sahibi olmuştur, yer almıştır. E, ama burada öyle değil arkadaşlar. Burada her şey gayet yani işin adaletine göre. Mesela köyler o derelerdedir. Ama köylerin yaylaları şu üst kısımlardadır. Yani hepsi bellidir, tapuludur. Ee, iyi, iyidir öyle yani. Köyde yaşayan bir insan zaten köyde ne diye yaşar insan? Hayvancılık yapmak için. E, hayvancılık yapacak merası yok. E, nasıl olacak? Diyelim ki o bir tane köy gelmiş şu dağın dibinde kurmuş. E, o dağların hepsini o köy mü olsun? Mesela bizim Iğdır'da su verenin olduğu gibi. Su veren gitmiş bir dağın dibine kurulmuş. Al sana dağı, kırı hepsini almış kendine. E, yüz iki yüz hanelik köy. E, bizim mesela orada bazı köyler iki bin üç bin hanelik köyler. E, yüz bin koyun çıkıyor arkadaşlar bir köyden. Öyle basit bir rakam değil yani. yüz bin deyince yüz bin koyun çıkar mesela bir köyden.
Bazı köylerden otuz bin, mesela Bulakbaşı köyünden otuz bin, Halfeli'de yüz bin, yüz bin üzerindedir hatta, yani kayıtlı yüz bindir. E, o köyün merası yok arkadaşlar işte. Yani kimilerinin fazla işte parayla satıyorlar, kimilerinin de e, yok işte gidip alıyorlar. Aslında bu işler büyük bir reform gerektirir. O reformlar da yürek gerektirir tabii. Herkes kolay kolay o taşların altına elini koyamaz. Neyse arkadaşlar, biz böyle devam edelim şimdilik. Atalarımız, dedelerimiz biraz böyle devam etmişler. Biz de bir sonraki nesillere aktaracağız inşallah bu işi. E, sonraki nesiller de bu işi aslında sever. Çünkü e, şehir hayatının boğuculuğunu e, gören bir insan burayı özler ben tahminimce. Çünkü ben kendim, ben de küçüklükten yaptım bu işi. Bıktım bir süre. Şehir hayatına gittik. Sonra özledik, geri döndük yani. Aslında şehir hayatı burada yetişen bir insanı boğuyor, sıkıcı geliyor. Sürekli sıkılıyor orada. Anısı yok, küçüklüğü yok, çocukluğu yok. Düşünsenize arkadaşlar, bir yere gidiyorsunuz, onunla ilgili hiçbir hatıranız yok, çocukluğunuz yok. Yani çocukluk arkadaşlığınız yok. Yaşamamışsınız onunla ilgili bir şey. Bu zor bir şeydir yani arkadaşlar. O yüzden bir erke-, bizim çocuklarımız da belki gelecek nesillerde bu işi devam ettirecektir. Evet arkadaşlar, arkadaşımız Hakan da bu sene inşallah üniversiteye gidecek. Hakan el salla. Hakan dün sınava girdi. Yüzünü görelim la. Ha, Hakan dün sınava girdi. Milli Savunma e, Üniversitesi. Üniversiteye girdi. Sınav biraz iyi geçmiş diyor ama pek emin değil galiba.
Değil değil.
İnşallah <laughs> inşallah ikinci sınavda başarır. Hem arkadaşlar işte hem e, çobanlık yapar, hem koyununu güder, hem de üniversiteye hazırlanır. Ya herkesin şartları eşit değil. Maalesef hayat eşit değil.
Emekçi adamlarız biz.
Emekçidir. Arkadaşlar hepinize iyi günler dilerim. Ee, abone olmayı unutmayın lütfen.